Değerli meslektaşlarım, Sayın Valim, protokolün saygıdeğer üyeleri, geçmişle gelecek arasında köprü vazifesi üstlenen, nesillerin emanet edildiği, geleceğimizin mimarı kıymetli öğretmen arkadaşlarım. Bugün baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e başöğretmenlik unvanının verildiği yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının doksan altıncı yıl dönümünü Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya başlanmasının ise kırk üçüncü, kırk üçüncü yılını aynı heyecan ve coşkuyla kutluyoruz. Öğretmenler Günü münasebetiyle bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü en içten duygularımla kutluyor, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetimle selamlıyorum. Öğretmenlik, insanlık tarihinin en önemli mesleğidir. Öğretmenlik mesleği her şeyden önce bir ideal, gaye, bir hizmet mesleğidir. Bir öğretmenin en önemli özelliği sevgi dolu yüreği ve adanmışlık ruhudur. O, yeri doldurulamaz öğretici, eserine kıymet biçilemeyen varlık, kendini tükete-, tüketerek etrafını aydınlatan mum, dünyanın en büyük sorumluluğuna sahip insanıdır. Değer veren halden anlar. Halden anlayanla gönül bağı kurulur. Gönül bağı kurduğunu seversin ve ondan öğrenmeye açık hale gelirsin. Şiarıyla hareket eden bir öğretmenin en büyük sermayesi sevgi dolu yüreği ve yüreğine doldurduğu öğrencileridir. Değerli meslektaşlarım, bu onurlu mesleğin malzemesi insandır. Dolayısıyla her çeşit mesleğin toplumdaki bireylere kazandırılmasında da öğretmenlik sayesinde olmaktadır. Onun için sizler toplumun bütün kesimlerine yol gösteren bir toplum önderi, ülkemizin dört bir yanında bu kutsal mesleği özveriyle icra eden, bilgi ışığıyla çocuklarımızı geleceğe hazırlayan fedakar neferlersiniz.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış haline getireceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Teşekkür ederim.
Dile getirmek kelimelere sığdırılamayacak kadar büyük bir duygu. Öğretmen olmak, bu sadece bir meslek değil, bir yaşam biçimi, bir adanmışlık hikayesi, gönülleri eğitme sanatıdır. Öğretmenlik, insanlığa yön veren bir meşaledir. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Milleti kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir" sözü bu mesleğin taşıdığı anlamı en derin şekilde ifade eder. Bizler her öğrencide bir umut ışığı yakan, cehaleti bilgiyle aydınlatan yol göstericileriz. Bunca yılın ardından bugün dönüp baktığımda sınıf, sınıfımdan geçen yüzlerce, belki de binlerce öğrencinin yüzünü anımsıyorum. Kimisi doktor, kimisi mühendis, kimisi anne, kimisi baba oldu. Ancak hepsinde öğretmenin izini sevgiyle attığımız o küçük tohumların büyüyerek hayatlarına nasıl şekil verdiğini görmek benim için en büyük ödül oldu. Mesleğimin ilk gününden beri hissettiğim heyecanı hiç kaybetmedim. Bir çocuğun gözlerindeki öğrenme coşkusunu görmek, doğru bir cevap verdiğinde yüzündeki gururu hissetmek, en zor zamanlarda bile, bile beni ayakta tutan güç oldu.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Gurur verici bir şey gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Efendim biraz daha böyle teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yeniden şekillenebilecek bir kumaş parçası, ne yeniden yazılacak bir sayfa, ne de yenisi üretilebilecek bir madde vardır. Onun sanatı, evreni özünde taşıyan insandır. Hatasının telafisi mümkün değildir. Büyük bir cevherdir elindeki, parlatılmayı bekleyen. İlgiyle, sevgiyle, hassasiyetle üzerine titreyerek parlayacaktır ancak. Öğretmenin yolu adanarak yaşanacak bir sevda hikayesidir. Tek bir tohumdan rengarenk, farklı kokularda, farklı topraklarda can bulacak çiçekler yetiştirmektir. Bilgi.